on dört Haziran Pazar günü geçen hafta beş nokta yedi büyüklüğünde bir depremle biraz önce isimlerini saydığım ilçeleri, ayrıca Erzurum Çat ilçesini biraz daha farklı alanlarda kapsayan bir depremle karşı karşıya kaldık. Akabinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Bakanımız, Milletvekilimiz, AFAD Başkanımız hep birlikte bu bölgeye geldik. Ve biz gerekli değerlendirmeleri, incelemeleri, ilgili kararları Sayın Valimizle ve buradaki kriz merkezimizle değerlendirdikten sonra da sabah biraz önce Sayın Valimizin de Bakanımızın da belirttiği rahmeti Rahman'a kavuşan kıymetli kardeşimizin cenazesine katıldık. Ardından da Bingöl'den ayrıldık. Biz ayrıldık. Hemen bakan yardımcımızı gönderdik. Birkaç günde o kaldı. Ondan sonra tekrar çalışmalar ne aşamadadır? Tekrar burada sizleri dinlemek ki biraz önce hem valimiz hem bakanımızı dinledik. Ben de birkaç değerlendirme yaptıktan sonra esas muhtarlarımızı dinleyeceğiz. Bize ne söyleyecekler, ne anlatacaklar? Beraber istişare yapacağız. Ondan sonra da diğer yerleri, yerleşim yerlerine de gidip oradaki son durumları birlikte gözlemleyip alabileceğimiz karar varsa alacağız. Şu ana kadar biraz önce Sayın Valimiz de belirtti. iki yüz altmış altı artçı deprem oldu ki bunun bir tanesi beş nokta altı. Ki o sabah saat dokuz elli bir civarıydı zannediyorum. Biz de e, cenazeyi kılmak için e, bekliyorduk. Ve yine e, ifade etmem gerekir. Özellikle burada Çevre Şehircilik Bakanlığımız, bizim usulümüz şudur. Hemen geliriz. İlk önce arama kurtarma varsa arama kurtarma yapılır. Ardından çadırlar sevk edilir. Ardından hemen e, yemek yani e, iaşe hemen sevk edilir. Ardından yıkık, acil yıkılacak, ağır hasar, orta hasar ve az hasarlılar Çevre Şehircilik Bakanlığımız ekipleri tarafından hemen tespit edilir. Bu konularda çok önemli bir refleks kazandığımızı ve bunu belli bir sıraya koyduğumuzu burada size söylemek isterim. Ardından ile gönderilecek, bölgeye gönderilecek nakdi yardımlar hemen peşi sıra gönderilir. Ve çadırlar hem AFAD ekiplerimizle hem jandarmamız bu konuda hakikaten çok profesyonel bir noktaya geldi. Onlarla ve yine sivil toplum kuruluşlarımız hemen devreye girerler. Hep birlikte çadır kurulumları tamamlanır ve ardından da çadır kurulumları tamamlandıktan sonra özellikle ahırlar, Hayvanlar ve tarım konusunda ne gibi bir zarar yapıldı, bunlar tespit edilir. Ve orada bir zarar varsa, işte oranın yem yardımıydı, diğer yardımlardı. Bunların hepsi bir sırayla beraber bizim Türkiye Afet Müdahale Planımız var. Tıkır tıkır yukarıdan aşağı işler. Burada da bu söylediğimiz adımların şu ana kadar hemen hepsini e, gerçekleştirdiğimizi ifade etmek istiyorum. Ve bunun belli süreleri var. Ve e, hem ağır hasarlılar hem orta hasarlılar kanunun kendi çerçevesi içerisinde, mevzuatın belirttiği ilkeler e, ışığı içerisinde belirlenir ve ondan sonra da yapılacak adımlar hep birlikte yapılmaya, atılacak adımlar hep birlikte atılmaya başlar. Şimdi burada e, özellikle şu rakamları tekrar vermek istiyorum. Burada bin üç yüz seksen yedi personel ve iki yüz kırk dört araç hemen hizmete girdi. Ve kamu kurum ve kuruluşlarımız ki sivil toplum örgütlerimiz bunun içerisinde değil. Ve iki bin sekiz yüz kırk dört çadır şu ana kadar kurulmuş durumda. Buraya dört binin üzerinde çadır sadece Bingöl'e sevk edildi. Ve yine seyyar banyolar, seyyar tuvaletler kuruldu ve kurulmaya devam edilecek. Ve yine e, kırk dört hayvan telefi oldu. Yaklaşık da zannediyorum e, iki yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuzun üzerinde e, ahır yıkıldı. Ve yine e, bununla birlikte burada Kızılay'ımız otuz bin altı yüz elli öğün sıcak yemek dağıttı. Yani otuz bin altı yüz elli kişiye sıcak yemek dağıtıldı. Dağıtılmaya devam edilecek. Ayrıca kumanya dağıtıldı. Ve yine Kızılay'ımız artı e, Sosyal Yardımlaşma Vakıflarımız, AFAD'ımız toplam şu ana kadar bin iki yüz kumanya dağıttı. Kumanya gıda kolisi dağıttı. Ki bu da bizim unsurlarımızdandır. Ve yine unuttum, Sağlık Bakanlığımız, UMKE ekiplerimiz acilen devreye girdiler. Taramalar gerçekleştirirler. Yani hem deprem olur ama deprem olduktan sonra elbette ki bunun travmasını yaşayanlar var. Bunun korkusunu yaşayanlar var. Sağlık Bakanlığımız ve UMKE ekiplerimiz hemen sahaya girerler ve e, hemen taramalara başlarlar. Onlar da taramalarını burada gerçekleştirdiler. Netice itibariyle şunu ifade etmem gerekir ki özellikle bin yüz yirmi yedi ağır hasarlı şu ana kadar tespit edilmiş bağımsız bölüm var. bin yüz yirmi yedi. otuz bir orta hasarlı, iki bin altı yüz yetmiş dört az hasarlı, Yıkılacak olan bağımsız bölüm var. Şu ana kadar Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerimizin tespit ettiği tablo bu durumda. Elbette ki dönem dönem bunlara itirazlar olacaktır. Bunları askıya asacağız. İşte bu ağır hasarlıdır, bu orta hasarlıdır, bu az hasarlıdır. Sizin söylediklerinize göre, yaptığınız itirazlara göre tekrar bir değerlendirme söz konusu olacak. Bu esnada AFAD olarak bir milyon lira hemen acil ödenekten gönderdik. beş yüz on sekiz ağır ve yıkılmış olan birimin sahiplerine biner lira hemen teslim edildi. Yine e, burada yıkacağımız, evinden eşyasını alamayacak olanlara toplam Elazığ'da ve Malatya'nın köylerinde olduğu beş bin lira vereceğiz. Ve e, evi yıkılanlar, ağır hasarlı olup evden eşyasını alamayacaklarla ilgili, ağır hasarlı olup da evden çıkacaklarla ilgili de eşyasını alıp da çıkanlarla ilgili de iki bin beş yüz lira vereceğiz. Elazığ ve Malatya'da hangi usulü e, yürütmüşsek burada da aynı usulü gerçekleştireceğiz. Ve yine bir usul daha yapacağız. Onu da yaptık. Şimdi çadırlarınızı kurduk. İlelebet bu çadırlarla olmayacaksınız. E, yıktığımız ve acil yıkacağımız, yıkılması gereken evlerin yanına hemen bir konteyner getireceğiz size. O konteynerlarınızı da burada bırakacağız. Yani sizin hemen, ama hangi evler? Tekraren söylüyorum. Yıkılmış ve acil yıkılacak evlerin yanına konteynerleri getireceğiz. Ve yine e, bunun yanı sıra şunu da ifade edeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıdır. Vatandaşımız mağdur olmayacak diyor. Ve biz bu talimatı yerine getirmek için de diğer noktalarda da aynı. Bakın Elazığ'da biz iki bin yirmi birin Nisan'ına kadar bitireceğimizi söylemiştik. Ama Ağustos ayında bir bölümünü, Eylül ayında bir bölümünü bitirerek devam edeceğiz. Sizi e, burada uzun zaman bekletecek değiliz. Tespitleri çabuk yapacağız ve anında Sayın Cumhurbaşkanımızın bir talimatı daha var. Bu e, kırsal dönüşüm diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Çelik e, e, çelikten evler ve bu çelikten evlerle birlikte ahırı yıkılanların yanında ahırları da olacak. Çevre Şehircilik Bakanlığımız da bu konuda olağanüstü bir e, tecrübe kazandı, bilgi kazandı. Ve inanıyorum ki buralarda bir daha nasıl iki bin üçten sonra hakikaten Bingöl'de bu konuda çok önemli bir atılım gerçekleşmişse ve bu depremden örneğin e, şehirler etkilenmedi, çok az etkilendi. Ama eğer yapı stoğu eskisi gibi olsaydı Biliniz ki işimiz zordur. Ve şunu bilmenizi istiyorum. Bu sürecin herhangi bir noktasında sizi yalnız bırakacak değiliz. Ne sıkıntınız, ne derdiniz varsa valimiz, Sayın Bakanımız, milletvekilimiz, kaymakamımız, buradaki bütün arkadaşlarımız sizin emrinize amadeyiz. Hiçbir eksiklik çekmeyin. Deprem Cenab-ı Allah'tan. Bizim görevimiz en yüksek tedbiri almak, bir daha böyle bir şeyle karşılaşmamak. Ama depremi engelleyecek ve depremi durduracak değiliz. Onun için bizim yapmamız gereken yapı stokumuzu en iyi noktaya taşıyabilecek adımları hep beraber atmak. Böyle bir şey olduğu zaman da, böyle bir depremle, afetle karşılaştığımız zaman da devlet olarak gerekli desteği ve yardımı sonuna kadar gerçekleştirebilmektir. Bu açıdan bunları hem e, sizle e, paylaşmak istedim. Hem de e, şunu taahhüt etmek için buradaki evlerinize girene kadar, adımınızı atana kadar, huzurunuzu, evinizdeki muhabbeti sağlayana kadar sizle birlikteyiz. Sizi evinize sokacağız. Ondan sonra kendimiz rahatlamış olacağız. Onun için e, bu vesileyle tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şehit olan güvenlik korucumuza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı kardeşimize, diğer yaralılarımıza e, tekrar acil şifalar diliyoruz. Allah yardımcımız olsun. Allah'ım bu musibetlerden bizi, bu belalardan bizi muhafaza etsin. Korona musibeti e, bizi muhafaza etsin. Birlikte, el birliğiyle, birbirimizle, omuz omuza bu zor günleri inşallah hep birlikte aşacağız.